Zaman zaman içilen bir sigara gerçekten o kadar zararlı mı? Bu soru bana çok sık soruluyor. Hocam ben tiryaki değilim. Arada bir sosyal ortamda bir tane içiyorum. Bunun ne zararı olabilir? Bakın, burada çok net konuşmak gerekiyor. Amerika'da yapılan değerlendirmelere göre insanların yaklaşık yüzde onunun kendini sosyal içici olarak tanımladığı belirtiliyor. Yani yalnızken içmiyor, arkadaş ortamında, bir davette, bir kutlamada sigara yakıyor. Ama bilim bize şunu söylüyor. Sigaranın güvenli bir dozu yoktur. Bir sigara, tek bir nefes bile vücuda nikotin, karbon monoksit, katran ve onlarca kanserojen madde sokar. Bu maddeler az oldu, seyrek oldu diye hücreyi ayırmaz. Özellikle nikotin meselesi çok kritiktir. Nikotin beynin ödül merkezini doğrudan etkiler. Arada bir içilen sigara beyinde şu kapıyı açar, bu his tekrar edilebilir. Ve bağımlılık dediğimiz süreç çoğu zaman işte bu kapıdan girer. Araştırmalar şunu da gösteriyor. Sosyal içiciler kendilerini düşük riskli zannettikleri için kalp damar sistemi üzerindeki etkiyi, damar sertliğini, pıhtılaşma riskini ve akciğer hücrelerinde başlayan mikroskobik hasarı ciddiye almıyor. Oysa tek bir sigara bile damarların büzüşmesine, kan basıncının yükselmesine, akciğer savunma mekanizmalarının zayıflamasına neden olur. Bir başka önemli nokta, ara sıra içiyorum diyenlerin büyük bir kısmı yıllar içinde ya içme sıklığını artırıyor ya da kendini tamamen bırakamıyor. Yani sigara masum bir sosyal alışkanlık değildir. Sessiz, yavaş ama istikrarlı bir biyolojik etkisi vardır. Bilimsel gerçek şu, sigara için güvenli eşik yoktur, azı da zararlıdır. Arada bir olan da risktir. Bu yüzden ben hastalarıma şunu söylüyorum. Eğer sağlığınızı önemsiyorsanız sigarayla ilişkinizin tek güvenli hali vardır. Hiç başlamamak ve tamamen uzak durmak.